Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle çok güzel çiçekli bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım. Örneğime başlamadan önce yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoyu paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum yazmalarımı, yine iki zincirle tığladım. Yazmamın içerisinde bulunan yeşil tonu oldukça canlı koyu bir yeşildi. Bu nedenle Altın Başak iki numara yeşil iple tığladım. Çimenimi bu ipimle öreceğim. Üzerinde çiçekler için hemen göstereyim iplerimi, yazmamın altında kalmış. Altın Başak yüz kırk dört numara kahve tonu, Altın Başak seksen beş numara pembe, seksen beş numara mor ve doksan bir numara pembe kullanacağım. E, kullandığım tığım yirmi iki numara. Siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Anlattığım sayılara göre giderseniz sizinki de aynı olur arkadaşlar. İki zincirle yazmanızı tığlamanız yeterli. Geldim tığ battının altından şöyle ipimi sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda bir, iki, üç tane boş bırakıp bir, iki, üç tane boş bırakıp dördüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 altı defa da çıkacağız arkadaşlar burayı. altı defa da çıktım. Şöyle bir geniş trabzan yaptık. Hemen sık iğne ile yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İki zincir çektim, sık iğnemi yapıyorum. İki zincirimi çektim, sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde küçük minik kirpikler yapacağız. İkişer zincir çekerek şu anda dört tane oldu. Beşinci kirpiğimi yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Sık iğnemi yaptım. Altıncı kirpik. bir, iki zincir çektim. Sık iğnemi yaptım. Yedinci kirpik. Sekizinci. iki zincirimi çekiyorum. Dokuzuncu. iki zincirimi çektim. on, on bir, on iki tane bu şekilde kirpik yaptık. En son kullandığımız tığ battının altından da sık iğne ile girdim. Çiçek yuvalarımın arasında birer tane bu çimenden yapacağım. Şöyle göstereyim yakından. Devamında hemen bir tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya geçtim. Şöyle oldu. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Aynı tığ battının altından tekrar girdim. iki iki çıkıyorum. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi sık iğne ile düğümledim. Üstüne yine bir, iki, üç, dört <clears throat> zincir çekip aynı tığ battının altından tutturuyorum. Bir tane zincir çektim üstüne. Yandaki tığ battının altına geçtim. Tutturarak şöyle göstereyim. Ara kısım için yine çimen için bir, iki, üç, dört, beş defa doladım. Tığ battıda bir, iki, üç, dördüncü tığ battının altından giriyorum. Yine altı defa da çıkacağım. İkişer, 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 ikişer. Bu şekilde yaptık. Şöyle oldu trabzanımız. Üstüne sıkıca zincirimi çektim bir tane. Hemen sık iğnemi yapıyorum. iki zincir, bir sık iğne. iki zincir, bir sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, on iki tane kirpiğimiz vardı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bu şekilde kirpiğimi yaptım trabzanımın üzerine. En son, son kullandığımız tığ battının altından da girerek bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, yandaki tığ battıya geçtim. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Yine aynı tığ battının altından iki iki çıkarak bir trabzan yapıyorum. beş tane zincirimi çektim, geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört zincirle tekrar tığ battının altına döndüm. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battının altından giriyorum. Ve tekrar aynı önce halkamız sonra yuvamız, önce halkamız sonra yuvamız, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Ee, ben şimdi hızlı bir şekilde bu yaptığımız kısmı biraz arttırmak istiyorum çimenimizi. Sonra çiçeklerinin yapımıyla beraber devam edelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Hatta şöyle yakından da size göstereyim. Yakından yapımı da zaten kolay bir çimen. Yakından da gayet güzel, muntazam görünüyor. Bu şekilde yazmamızın kenarını böyle bir tur dolanıp hazırlıyoruz. Ee, şimdi ben hemen kahverengi ipimi alacağım. Bu model için çimenin yapımı biraz daha çiçeğin yapımına göre vakit alıyor. Çiçekler daha kolay olacak.
Hemen şöyle kahverengi ipimle ilmeğimi oluşturdum. Benim genellikle bu tür oyaları yaparken bir yöntemim var. O yöntemi de göstereceğim şimdi size. Geldik ilmeğimizi oluşturduktan sonra şöyle birinci çiçek yuvamızda uç kısmında beş zincir çekerek bıraktığımız küçük bir yuvamız vardı. Bu yuvamızdan ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım sık iğnenin arasından kirpiğimi düğümlüyorum. Çiçeğimin birinci dalını bu şekilde yaptım. Tekrar ikinci dal için yuvaya sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yaptığım sık iğnemin, son yaptığım sık iğnemin arasından giriyorum. İkinci dalımı yaptım. Yeniden yuvaya sık iğne ile giriyorum. beş zincir çektim. Sık iğnemin içinden kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden yuvaya sık iğnemi yapıyorum. beş zincir çektim. Biraz önce yaptığım sık iğnemin içinden arasına kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden sık iğnemi yaptım. Üstüne beş tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Şöyle yine sık iğnemin önünden kirpiğimi düğümledim. Şu ana kadar beş tane oldu. altı tane yapacağız. Yeni sık iğnemi yaptım yuvadan. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Sık iğnemin içinden kirpiğimi düğümledim. Bitirirken yine yuvaya bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Üstüne bir tane zincir çektik. Şöyle çiçeğimiz şöyle oldu. Burada arkadaşlar dilerseniz bunu kesebilirsiniz ama çok daha kolay bir yöntemi var. Küçücük bir örümcek yapıyorum ben. Yaklaşık bir tığ battı kadar. Ne kadar örümceğiniz küçük olursa kestiğiniz zaman çıkan ip o kadar kısa kalır ve tekrar e, ipi kısaltmak için yakmadan önce çaba sarf etmenize gerek kalmaz. Onu da dikkate alırsanız daha pratik olabilir. Şimdi benim diğer iki rengim vardı. Pembe ve mor kullanacağım. O iki rengin yuvasını boş bıraktım. Tekrar kahverengi yapacağım yuvaya ipimi kesmeden örümcek yaptıktan sonra sık iğne ile girdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım sık iğnemin içinden kirpiğimi düğümledim. Yeniden yuvaya geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğnemin içinden kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden sık iğnemi yapıyorum yuvaya. Aslında bu çiçek için beş altı tane kirpikli sık iğne yapıyoruz. Öyle düşünmek lazım. Kirpiğimi düğümledim. Hemen yuvaya yeni sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sık iğnemin arasından girerek kirpiğimi düğümledim. dört oldu. Yine yuvaya sık iğne ile girdim.
beş tane zincirimi çektim. Sık iğnemin önünden kirpiğimi düğümledim. Şu ana kadar beş kirpik oldu. Yeniden yuvaya sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım sık iğnemin önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. En son yuvaya bir sık iğne daha yaptım. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim. Aradaki örümceği nasıl kesiyorum onu da göstereceğim. Şimdi böyle yazmanızın bütün kenarını dolanabilirsiniz. Sıralı oya yapar gibi. Örümcekte de arkadaşlar şöyle baktığımız zaman örümceğimizin üstte kalan bir teli var. Üstte kalan telden şöyle kesiyoruz. Bu tam ortalı kesilmiş oluyor böyle kestiğiniz zaman. Şöyle yarısı orada yarısı burada kalmış oluyor. Yani şöyle göstereyim. Bu şekilde yapıyoruz. Çiçeklerimiz böyle minik çiçekli bir model bu. Ben hemen diğer çiçeklerimi de yapacağım. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Zaten ütü konusunda problem yaşamayacağınız kalıp gibi bir model oluyor. Ee, inşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Ee, herkesin ellerine sağlık diyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için Instagram'da Oya Hanım sayfamı takip etmelerini öneriyorum. Ee, şimdiden herkese kolaylıklar, herkesin ellerine sağlık.